Merhaba hanımlar, Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Kanalımı beğenip abone olursanız sevinirim. Hanımlar, bugün sizlerle çok hoş bir örgü modeli çalışması yapacağız. Modelimiz özellikle bayan örgülerinde rahatlıkla uygulayabileceğiniz bir model. Yeleklerde, yazlık örgülerinizde, kazaklarda kullanabileceğiniz bir model. Modelimiz motifler onar ilmekten oluşuyor. Yani 10 ilmek ve katları olarak devam ediyor. Arada ikişer ilmekten oluşan ajurlarımız var. Gayet rahat, keyifli örebileceğiniz bir model. Modelimizin ön yüzü bu şekilde. Arka yüzü de bu şekilde hanımlar. Umarım sizler de keyifle örersiniz. Şimdi modelimize başlayalım hanımlar. Ben yine her zamanki gibi ufak bir lastik çalışması yaptım. Şimdi modelimizi uygulayalım. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Şişimi doluyorum. İki tane ilmeği birlikte alıyorum. Bir tane ters ilmek örüyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane ilmek örüyorum. Bir tane şişime artırma doluyorum, artırıyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Ve iki ilmeği aldıktan sonra 3 tane ilmeğimiz oluşuyor. Bir tane ters ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Ve tekrar kenar ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümüzün arka yüzündeyiz. Kenar ilmeklerimi örüyorum. Modelimizde arka yüzünde hiçbir uygulama yapmıyoruz. Ters ilmeklerimizi ters, düz ilmeklerimizi de düz olarak örüyoruz. Uygulamayı sadece ön yüzünde yapıyoruz. Arka sıramı tamamladım. Şimdi modelimizin ön yüzündeyim. İkinci model uygulamamızı yapacağız. İkinci sırasındayız. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters ilmeğimi ördüm. Burada ajur örgümüzü yapacağız. Bir artırmamız vardı. Bir de düz ilmeğimiz, ikisini birlikte örüyorum. Tekrar yanından şişime dolayıp bir artırma yapıyorum.
Bir tane ters ilmek örüyorum. Buradaki düz ilmeğimi, 6 tane olan ilmeğimi 4 tanesini örüyorum. 5, 6. İkisinin yönünü çevirip iki ilmeğimin yönünü çeviriyorum. İlmeğim bu tarafa doğru düz gitsin diye iki ilmeği birlikte alıyorum. Tekrar şişimi doluyorum. <clears throat> Burada artırma yaptığımız bir ilmek vardı. Onu örüyorum. Tekrar yanından bir artırma daha yapıp buradaki iki ilmeği birlikte alıyorum. Yanındaki düz ilmeğimizi de örüyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. Buradaki, pardon, bu artırma yaptığım ve düz ilmeği birlikte örüyorum. Diğer yanından artırmamı yapıyorum ve kenar ilmeğimi örüp sıramı tamamlıyorum. Arka yüzünde yine ilmeklerimi ters olanları ters, düz olanları düz olarak örüyoruz. Arka yüzünde hiçbir işlem yapmıyoruz. Şimdi modelimizin tekrar ön yüzündeyim. <clears throat> Bir tane ters ilmek örüyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Arkadaşlar, ajur modelimiz bilen vardır. Bilmeyenler için tekrarlayayım. İlk başta bir tane artırdık. İki ilmeği birlikte ördük. İkinci sırada iki ilmeği birlikte aldık. Tekrar diğer tarafından artırma yaptık. Şimdi yine bu tarafından artırma yapıyoruz. Yine iki ilmeği birlikte örüyorum. Bu şekilde. Yine bir tane ters ilmeğim var. Düz ilmeklerime geldim. Burada 6 tane düz ilmeğimiz vardı. Bu ilmeklerimizin yönlerini çevirip ikisini birlikte alarak eksiltme yapıyoruz. Ve şişimi doluyorum. Bu orta kısımda da artırma yapıyoruz. Tekrar şişimi doluyorum. Burada bir tane, ikisini bir aldıktan sonra 3 tane düz ilmeğimiz kalmıştı. İki defa buralardan eksiltme yapıp ve artırmaları yaptık. Burada kalan iki ilmeğimiz ve buradaki son eksiltmemizi yaptık.
Bir tane ters ilmek örüyorum. Yine bir tane şişime doluyorum. Kenar ilmeklerimi örüp sıramı tamamlıyorum. Ön yüzümüz bu şekilde. <clears throat> Arka yüzünde yine aynı terslerimizi ters, düzlerimizi düz olarak sıramızı örüyoruz. Kenar ilmeğimi aldım ve arka sıramı da tamamladım. Şimdi modelimizin <clears throat> tekrar ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters örgümü ördüm. Yine burada artırmış oldum ve yanındaki düz ilmeği birlikte örüyorum ve tekrar yan kısmından artırıyorum. Bir tane ters ilmeğimi örüyorum. Burada 4 tane düz ilmeğim kaldı. Bunun ikisinin yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte alıyorum. Yönünü değiştirmemizin nedeni buradaki ilmeklerimizin düz, hepsi bir sırada olabilmesi için. Tekrar artırma yapıyorum. Ve burada da eksiltmiştik ve son bir ilmeğimiz kalmıştı. Burada artık hiçbir şey yapmıyoruz hanımlar. Düz örüyoruz burayı. Ve kenarına ters bir ilmeğimizi de örüyoruz. İki ilmeğimizi birlikte alıyoruz. Tekrar şişimize doluyoruz. İki tane ters ilmeğimizi örüyoruz. Kenar ilmeğimizi örüp sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi arka yüzündeyim. Yine düzlerimi düz olarak örüyorum. Terslerimi ters olarak örüyorum.
Arka sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzüne geçiyorum. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir tane ters örüyorum. Bir tane artırma yapıyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Bakın hanımlar, burada ajur modelimizin oluşumu. Bir tane ters ilmek örüyorum. Burada 3 ilmeğimiz kaldı. Hanımlar. Bir. Yine ikisinin yönünü çevirip artırıyorum. Birlikte alıyorum ve artırıyorum. Bir tane buradaki artırmış olduğumuz, bakın hanımlar, böyle artırmış olduğumuz ilmeğimiz. Şimdi buradaki ilmeğimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Eksiltmeyi bu tarafa doğru yapıyoruz. Çünkü burada ilk başta burada 6 ilmeğimiz vardı. Şimdi burası 6 ilmek oldu. Eksiltmelerimizi bu yana doğru yapacağız. Bir tane ters ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Bir tane, iki tane ters ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İki tane düz örüyorum. İki tane ters örüyorum. Bir tane düz örüyorum. Ve diğer ilmeklerimi de ters ve düz olarak örüp arka sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi yine örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Bir ters örgümü ördüm. Yine iki tane artırmış oldum ve düz ilmeği birlikte alıyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir ters ilmek örüyorum. Yine buradaki iki tane şişimin yönünü çevirip ikisini birlikte alıyorum ve burada bir tane ilmeğimiz kaldı hanımlar. Burada 6 ilmekle başladık. Bir ilmeğimiz kaldı. Burada 4 ilmekle başladık. Artırmalarımızla, eksiltmelerimizle tekrar bu taraftan gideceğiz eksiltmelerimizi. Bir tane şişime doluyorum. Tekrar örüyorum. Tekrar iki ilmeğimi birlikte alıyorum. Artırma yaptım. İki ilmeğimi birlikte aldım. Ve burada 4 tane düz ilmeğimi örüyorum. Bir ters ilmeğimi örüyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum ve artırma yapıyorum.
Kenar ilmeklerimi ördüm ve sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. İki tane düzümü, tersimi ve düzlerimi örerek arka sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım, bir ters ördüm, şişimi doladım, iki tane ilmeğimi birlikte aldım, bir ters ilmeğimi ördüm. <clears throat> Buradan arkadaşlar arttırma, eksiltme yapmıyoruz. Burasını düz örüyoruz artık. 6 ilmek olacak burası. 2, 3, 4, 5, 6. Burada 6 ilmekle başlamıştık. Ve buradan bir tane eksiltme daha yapıyoruz. Ve burası da 3 ilmek olacak. 3 düz ilmek. Ters örüyorum, şişimi doluyorum, 2 ilmeği birlikte alıyorum. Kenar ilmeklerimi örüyorum ve ön yüzümü tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine düzleri düz, tersleri ters olarak arka sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi modelimizin ön yüzündeyiz. Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir ters ilmeğimi örüyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Şişimi doluyorum. Tekrar bir ilmek daha alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5 ve 6 ilmeğimiz var hanımlar. Bu 6 ilmeğimizin ikisini Yönünü değiştiriyorum. Birlikte alıyorum. Yine tabandaki aynı uygulamayı yapacağız. Bir tane şişime doluyorum. Bu son artırdığım ilmek buradaydı. Bu kısımda şişimi doluyorum. Bu ilmeğimi alıyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Ve buradaki 3 ilmeğimi ikisini birlikte alıyorum ve 2 tane düz ilmeğimiz kalıyor. Bir tane ters ilmeğimi örüyorum. 2 ilmeği birlikte alıyorum. Şişimi doluyorum. 2 tane ters ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine düzleri düz, tersleri ters. Gayet keyifle örülebilen bir model. Çabuk örülüyor. Keyifli. Şimdi modelimiz aslında çıktı arkadaşlar. Bakın burası bu kısmı. Bu modelimizin bu kısmı. Ama ben buraya kadar daha uygulamayı göstermek istiyorum. Kenar ilmeğimi aldım. Şişimi doladım. İki ilmeğimi birlikte aldım. Ve ters ilmeğimi ördüm. Buradan yine iki ilmeğimin yönünü değiştiriyorum. Ve ikisini birlikte alıyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Ve ortadaki ilmeklerimi örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum ve burada ilmeğimiz bir tane kaldı. Bir ters ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte alıyorum. Ve tekrar iki ters ilmeğimi örüyorum. Ve sıramı tamamlıyorum. Tekrar örgümün arka yüzündeyim. İki tane ters, bir tane düz. Aynı terslerimizi ters, düzlerimizi düz, ilmeklerimizi ters ilmeklerimizi örerek arka sıramızı tamamlıyoruz. Arkada bir uygulamamız yok. Sadece ön yüzünde yapıyoruz.
Kenar ilmeğimi alıyorum. Bir ters ilmeğimi örüyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. Bir tane şişimi doluyorum. Bir ters ilmeğimi örüyorum. Buradaki düz ilmeklerimi yönünü değiştiriyorum. İkisini birlikte alıyorum. Tekrar şişime doluyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Şimdi modelimizin arka yüzündeyiz. İki tane düz örüyorum. İki ters. Yine aynı ters ve düz ilmeklerimizi örerek arka sıramızı tamamlıyoruz. Şimdi modelimin tekrar ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi aldım. Ters ilmeğimi ördüm. Bir tane şişime doladım. İki ilmeğimi birlikte aldım. Bir ters ilmeğimi ördüm. Burada 3 kalan düz ilmeğimin bir tanesini ördüm. İki tanesinin yönünü değiştiriyorum ve ikisini birlikte alıyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir tane ilmeğimi örüyorum. Bakın hanımlar, burada tekrar buramız 2, 4, 6 tane oldu. Bir tane ilmeğimizi tekrardan açıyoruz. İki yanında artırma yapıyoruz. Ve burada da eksiltme yapıyoruz 6 ilmekte. Ters ilmeğimi ördüm. Şişimi doluyorum. İki ilmeğimi birlikte alıyorum ve ters ilmeklerimi örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Modelimiz bu şekilde hanımlar. Bu tarafımızdan eksiltirken, bu yönünden eksiltirken, bu yönünden tekrar bu taraftan, yani çapraz şekilde eksiltmelerimizi, artırmalarımızı yapıyoruz. Ajurlarımız zaten bilinen bir model. Yan kısımlarına uyguluyoruz. Modelimiz bu şekilde ördük. Umarım beğenirsiniz hanımlar. Keyifle örersiniz. Hoşça kalın.